Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi karşımızda bir adet mutlak değer fonksiyonu var. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi A'ymış. Peki soru şu. Sen bu mutlak değer fonksiyonunda x gördüğün yere kimleri yazabilirsin? Tüm reel sayıları yazabilirsin. O yüzden bu fonksiyon tanım kümesi bütün reel sayılar gelmiş oldu. Şu an senin bu mutlak değer fonksiyonu tanımsız yapan bir değer var mı? Yok. O zaman istediğin sayı yazarsın. Bunda bir sıkıntı yok. Geliyorum görüntülere. Dikkatli ol. Fonksiyon mutlak değer fonksiyonu olduğu için mutlak değer fonksiyonun bir kere en küçük değeri kaç? Kesinlikle 0. Peki bunun dışında tanım kümesi reel sayılarken, yani sen x yerine istediğin sayıları yazabiliyorsan bunların sonuçları 0 dışında başka ne gelecek? Artılı olan tüm reel sayılar gelecek. Yani bir kere B kümesi sıfırdan kapalı, sonsuzdan açık küme. Şimdi bana ne diyor soruda? Gx fonksiyonunun tanım kümesi A fark B kümesiymiş. Şimdi A kümesinde olup da B kümesinde olmayan elemanlar kimler? Negatif reel sayılar değil mi? Dolayısıyla bir kere A fark B kümesi negatif reel sayılar gelmiş oldu. Yani eksi sonsuzla 0 açık aralığındaki değerler gelmiş oldu. Peki aynı zamanda bu A fark B kümesi tanım kümesi ise tanım kümesi demek ne demekti? X'lerin olduğu küme. Yani senin şu an x yerine yazacağın değerler mutlaka negatif değerler. O zaman ben buradaki mutlak değerde x yerine negatif değerler yazsam buradaki ifadeler mutlak değer dışına nasıl çıkacaklar? Onu bir kontrol edelim. Mesela ben burada x yerine negatif sayı yazsam içerisi eksi olduğu için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkmak zorunda. Yani eksi x artı 2 geldi. Aynı şekilde x yerine eksili bir sayı yazsam içerisi eksi geldiği için dışarıya eksiyle çarpılarak çıktı. Bu eksi içeri dağıt. Dağıtırsam x eksi 5 geldi mi? X'ler birbirini götürdü. Bu durumda x'imiz eksi iken bizim görüntü kümemizin elemanı kim gelmiş oldu? Eksi 3. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. Geliyorum ikinci soruya. Karşımıza bir tane yine mutlak değer fonksiyonu var. Birinci yargı şu. X eksenini bir noktada keser. Biz geometride x ekseni kesen noktalar için ne yapacaktık? Fonksiyonu yani y'yi daima sıfır yapmayacak mıydık? O yüzden hemen ne yapıyorum? Bu fonksiyonu biz sıfır eşitliyorum ki x eksenini kesen noktayı bulalım diye. Eksi 1'i sağ tarafa gönderdim. X eksi 1'in mutlak değeri bölü mutlak değer x. Kime eşit geldi? 1'e eşit geldi. Buradan içler dışlar yaparsak mutlak değer x eksi 1 kime eşit geldi? Mutlak değer x'e. Eşitliğin iki tarafında mutlak değer varken ben bunda ne yapacaktım? Hatırlayın, bir tarafı sabit tutup diğer tarafı bir artılı bir de eksi çıkartacaktım.
O zaman sol tarafı bir sabit tuttum. Sağ tarafı dışarıya bir artılı bir de eksi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Buradan x'ler birbirini götürdü. 0 eşittir eksi 1 geldi. 0 ile eksi 1 birbirine eşit olmadığı için buradan herhangi bir x değeri gelmedi. Buradan x'i sol tarafa atıp da eksi 1 sağ tarafa atarsak 2x değeri 1 yaptığı için x değeri de kaç gelmiş oldu? 1 bölü 2 gelmiş oldu. Ben buradan ne anlıyorum? Bu fonksiyonu şu anda 0 yapan sadece bir tane x değeri var. O da kim geldi? 1 bölü 2 gelmiş oldu. Ne diyor bana? X ekseni bir nokta keser. Evet doğru. Geliyorum ikinci yargıya. Bir fonksiyonun çift fonksiyon olması demek ne demekti? Hatırla. Tanımına bakın. Fonksiyonda x yerine eksi x yazarsam eğer ki bu fonksiyon eksi yutarsa fonksiyon çift fonksiyon olacak. Hemen gidiyorum. Fonksiyonda x gördüğüm her yere eksi x yazıyorum. Yazarsam mutlak değer eksi x eksi 1 bölü mutlak değer eksi x sağdan da eksi 1 gelmiş oldu. Hatırlayın, mutlak değer içindeki eksi daima ne yapacaktı? Artıya çevirecekti. Yani pay kısmı mutlak değer x artı 1 geldi. Payda kısmında mutlak değer x gelmedi mi? Geldi. Sağdan da eksi 1 çıkmış oldu. Peki şu anda bu fonksiyon fx'e mi eşit? Hayır. O zaman buradaki fonksiyon çift fonksiyon gelmedi. Fonksiyonunu tanımsız yapan iki tane x değeri var demiş. Şu an karşımızdaki fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Rasyonel fonksiyon. Rasyonel fonksiyonları tanımsız yapan değer neresiydi? Paydayı sıfır yapan değer. Şu anda paydayı sıfır yapan bir tane değer var. O da sıfır değeri. O yüzden iki tane x değeri yok. Üçüncü yargı yanlış geldi. Sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu. Üçüncü yargı. Ne diyor bize soruda? Aşağıda birim kareli koordinat düzleminde eksi 3 ile 3 tanım aralığında f eksi g'ye g artı f eğrileri bize gösterilmiştir. Buna göre eksi 3 ile 3 tanım aralığında f fonksiyonunun görüntü kümesindeki elemanlardan biri a olmak üzere a ne olabilir diye soruyor. Şimdi ilk önce f fonksiyonu bulabilmek için şöyle yapalım. İlk önce f artı g'nin görüntü kümesini bulalım. Ardından f eksi g'nin görüntü kümesi bulalım. Ben bunları taraf taraf toplayınca g'ler gitmeyecek mi? Geriye kim kalacak? Sadece f kalacak. Oradan da artık yürüyeceğiz. Şimdi bak dikkatli ol. Eksi 3 şu anda tam olarak burası. 3 neresi? O da tam olarak burası. O zaman soru şu. Bu eksi 3 ile 3 aralığında şu anda f eksi g'nin yani mavi fonksiyonun görüntü kümesi neresi? Eksi 3'ün şu an alabildiği en küçük değer, dikkatli olun, tam da bu nokta. Yani eksi 2 noktası. Peki eksi 3'ün f eksi g'de çıkabildiği maksimum değer neresi? O da tam olarak 4 noktası. Yani senin bir kere f eksi g değerlerin eksi 3 ile 3 arasında eksi 2 ile eksi 2 ile kim arasında değer aldı? 4 arasında değer aldı. Geliyorum f artı g'ye. Dikkatli ol.
Eksi 3'ten başlayıp 3'e kadar F artı G en küçük hangi değeri aldı? Eksi 1. Peki maksimum nereye kadar çıktılar? 2'ye kadar çıktılar. Öyleyse anlıyorum ki F artı G fonksiyonunun görüntü kümesi eksi 1 ile eksi 1 ile kesinlikle kimin arasında olması gerekiyor? 2'nin arasında olması gerekiyor. İşte ben bunları eğer ki taraf tarafı toplarsam soldan eksi 3 geldi. Ortadan G'ler gitti. 2 tane fx fonksiyonu geldi. Sağdan kim geldi peki? 6 geldi mi? Geldi. Bu arada şuraya fx yazmak doğru bir ifade değil. Çünkü ben şu an ne yaptım? Eksi 3 ile artı 3 arasındaki değerlere baktım. O yüzden bunu f şeklinde yazalım. İki tarafı da 2'ye bölersek soldan eksi 3 bölü 2 geldi. Ortadan f geldi. Yandan da 3 gelmiş oldu. İşte bana diyor ki şıklardan hangileri bu aralıkta yer alır diye soruyor. 2 ile 3 bu aralıkta var mı? Evet var. Eksi 1 ile 1 bu aralıkta var mı? Evet var. Dikkatli olun, burası eksi 1,5 var. Peki eksi 2 ile eksi 1 var mı? Hayır yok. Dikkatli olun. Burası şu anda eksi 1,5'tan başladığı için mesela şu an burada eksi 1,6 yok. Bu aralıkta var ama burada yok. O yüzden 3. yargı olmaz. Sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu, tamam mı? Olayımız bu kadar. Dördüncü soru. Yorum sorusu, güzel soru. Bakışın buraya. Ne diyor soruda? R'de tanımlı bir f fonksiyonunun grafiğinin y eşittir 3 doğrusuna göre simetri g fonksiyonun grafiğidir. Kafadan bir tane grafik al. Bak ilk önce eksenleri ben sana bir çizeyim. Şöyle bir tane x ekseni aldım. Bir tane y ekseni aldım. Şimdi ne yapıyorum? Kafama göre gidiyorum. Bir tane eğri çiziyorum. Bak şöyle bir eğri aldım diyelim ki. Tamam mı? Eğrimiz şöyle olsun. Hemen gidelim. Şuradan bir tane ne yapalım? Ne yapalım? Bir tane y eşittir 3 doğrusu çizelim. Burası y eşittir 3 eğrisi. Y eşittir 3 eğrisi. Şimdi bana diyor ki işte senin bu fx fonksiyonun diyor y eşittir 3'e göre simetri g'dir diyor. Hemen 3'e göre simetrik olacak şekilde bir tane g fonksiyonu al. O da ne yapacak? Şöyle bir fonksiyon olacak mı? Olacak. İşte bu da bizim g fonksiyonumuz. Şimdi varsayıyorum ki diyelim ki tam da şu noktanın x'e düşen kısmı 2 olsun. Ben bu 2 noktasını alsam, f'te götürsem sonuç beni kime götürecek? F2 değerini götürmeyecek mi? Götürecek. Aynı şekilde 2'yi alsam, G'ye çıkarsam y ekseninde beni kime götürecek? G2'ye götürecek. Ve ben ne biliyorum şu anda? Buradaki fonksiyonlar y eşittir 3'e göre simetrikse tam da şu iki uzaklığın birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Yani şu iki uzaklık kesinlikle birbirine eşit. Hemen bulalım o uzaklığı. Bak sen bunun tamamından şunu çıkarsan geriye tam da bu kısım kalmayacak mı? Kalacak. Yani bu kısım ne gelmiş oldu? 3 eksi f2 geldi. Aynı mantıkta dikkatli ol. Dikkatli ol. Sen bunun tamamından şurasını çıkarsan geriye burası kalmayacak mı? Kalacak. Ne kalmış oldu orası da?
G2 eksi 3 kalmış oldu. Bu iki uzaklık birbirine eşitse hemen ne yapıyorum? 3 eksi F2 ile G2 eksi 3'ü eşitliyorum. Eksi 3'ü sol tarafa attım. Eksi F2'yi sağ tarafa attım. 6 da kime eşit geldi? F2 artı G2 eşit geldi. Yani sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıkmış oldu, tamam mı? Olayımız bu kadar. Beşinci soru. Şimdi bak, bu soruya başlamadan senin mantık konusunda, bildiğin mantık konusunda bir şey bilmen lazım. Görüyor musun? Şu an burada bir adet ise bağlacı var. Şimdi mantık konusunda bir kere şunu bileceksin. Karşında bir adet ise bağlacı varsa ise bağlacı bir şeyle birbirine denkti. Kiminle birbirine denkti? Karşıt tersiyle. Yani sen herhangi bir ise bağlacı yerine gidip de bunun karşıt tersini, yani yer değiştirip değilden alırsan, hatırla bu karşıt tersiydi. Bunu göstermeye çalışsan bu aynı şey. Unutma, her ise bağlacıyla bunun karşıt tersi her zaman birbirine denktir. Tamam mı? Tamam. Bana diyor ki ben sana diyor iki tane fonksiyon verdim diyor. İşte f bileşik g ile g bileşik f birbirine eşitse f eşittir g olmalıdır diyor. Yani ne yapmış adam bana burada? İşte şurada bir tane önerme vermiş. P önermesi. Burada bir Q önermesi vermiş. Muhtemelen bunu ispatlamaya çalışacak. Şimdi ben de sana diyorum ki bu P ise Q'yu ispatlamak yerine karşıt tersini ispatlasam aynı şey değil mi? Aynı şey. Şimdi Q önermesi buyken bunun değeri ne olacak? Fx eşit değildir gx ise, değil mi? Peki bunun değeri ne olacak? F bileşke gx eşit değildir g bileşke fx olacak. İşte sen dikkatli ol bak. Şuradaki önerme yerine eğer ki buradaki önermeyi ispatlarsan x de sana aynı şeyi verecek, sakın unutma. Peki bizden ne istiyor soruda? Diyor ki bu iddiasının doğruluğunu her F ve G için sorguladığında arkadaşları buradaki fonksiyonları söylemiş. Bu örneklerle iddianın yanlışlığını ispat etmek istemiş. Bak ben eğer ki buradaki şu an yazılan bu bağlacın, ise bağlacının doğruluğunu ispat etmeye kalkarsam bunu göstereceğim. Peki yanlışlığını ispat etmeye kalkarsam o zaman da f bileşke gx eşittir g bileşke fx'i göstermem gerekiyor. Sakın şunu unutma, ise bağlacında her zaman ise'den önceki ifade doğru kabul edilir ve ise'den sonrası göstermeye çalışılır. Eğer ki bunun yanlışlığını göstereceksem neyi göstermem lazım? İşte bunu göstermem gerekiyor. Çünkü bu şu an doğruluğu. Tamam mı? Haberiniz olsun. Yani olayımız şu. Biz iki tane farklı fonksiyon aldığımız zaman eğer ki burada bileşkelerin görüntüleri eşit çıkıyorsa anlayacağız ki bize verilen buradaki ise bağlacı yanlış verilmiş. Şimdi başlayalım.
İmran ne demiş? Fx x artı 1, gx x, x eksi 1. Bak görüyor musun? İki fonksiyon birbirinden farklı. Peki bu durumda görüntüler aynı mı? Hemen f bileşke gx'i bul. F bileşke g demek ne demekti? F'te x gördüğün yere g'yi yaz. Sen burada f'te x gördüğün yere g'yi yazarsan ne gelmiş olacak? X yerine x eksi 1 yazdım. Sağdan 1 geldi. Bunlar gitti. X fonksiyonu çıktı. Bir de g bileşke fx'i bul. Peki bunu nasıl bulacağım? G'de x gördüğüm yere f'yi yazacağım. Yazarsam x artı 1. Dikkat et. Bunun yerine geldi. Sağdan da 1 eksi 1 geldi. Bunlar da gitti. X çıktı. Bak gördün mü? Ne oldu? İki fonksiyon farklıyken bileşkeler aynı geldi. İşte bu şu an neyin ispatı? Yanlışlığın ispatı. İmran olur. Geliyorum F'ye. Hemen ne yapacağız? F bileşke gx'i bulacağız. Bulalım bakalım. F'de x gördüğün yere gx yazar mısın? Yazarsak 3 tane 2x artı 5 yandan da bir artı 2 geldi. 3'ü içeri at. 6x artı 15 geldi. 2 de buradan 6x artı 17 gelmiş oldu. Geliyorum g bileşke fx'e. G'de x gördüğün yere f'i yaz. Yazarsam 2 parantez içerisinde 3x artı 2 geldi. Yandan da bir adet kaç gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu mu? Oldu. 2 içeri dağıt. 6x artı 4 buradan 5 buradan 9 geldi. O zaman buradaki ifadeler benim aradığım ifadeler değil. Niye? Çünkü görüntüler aynı gelmedi. Bileşkenin görüntüleri aynı gelmeliydi. F'e o zaman gitti nanay. Geliyorum Selim'e. Bak dikkat et. Fonksiyonlar farklı mı? Farklı. Acaba bileşkelerin görüntüleri aynı mı? Hemen ilk önce f bileşke g'yi bul. Ne yapacaksın? F'te x gördüğün yere g'yi yaz. O zaman 3x yerine yazarsam 15x geldi mi? Geldi. Aynı şekilde g bileşke f'i bul. G'de x gördüğün yere f'i yaz. Yazarsam da yine 15x geldi mi? Geldi. İki görüntü de aynı geldiği için yine benim söylediğim ifadeye uydu. O zaman Selim de olur. Yani sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. Tamam. Altıncı soru. Bir kere soruya başlamadan hemen biz şöyle yapalım. Bir FA ile FB'yi ilk önce biz bir bulalım. Şimdi FA'yı nasıl bulacağız? Bir kere A kümesinin elemanları eksi 1, eksi 2, 1. Bunların fonksiyon üzerindeki görüntülerini biz bir bulalım. Şimdi f eksi 1. Fonksiyonda x yerine eksi 1 yaz. Kaç gelecek? Eksi 1 gelecek. X gördüğün yere eksi 2 yaz. Kaç geldi? 2 geldi. X gördüğüm yere 1 yazsam kaç geldi? Yine eksi 1 geldi. Yani bu durumda A kümesinin görüntüsü kim gelmiş oldu? Eksi 1 ve 2 gelmiş oldu. Geliyorum B'ye. Şu an B'nin elemanları kimler? 1, 2, 3. Hemen görüntüyü bulalım. F1'i bul. Kim geldi? Eksi 1. F2'yi bul. Kim geldi? 2.
F3'ü bul. Kim geldi? 7 gelmiş oldu. Bu durumda FB'de kim gelmiş oldu? Eksi 1, 2 ve 7 gelmiş oldu. Buna göre birinci yargı. Bana diyor ki F A'da olup da B'de olmayanlar FA'da olup da FB'de olmayanlarla eşitmiş. Şimdi bakalım ki önce. Bir kere A'da olup da B'de olmayan elemanlar kimler? Eksi 1 ile 2. Peki eksi 1 ile 2'nin, eksi 1 ile eksi 2'nin görüntüleri kimler gelmişti? Eksi 1'e 2 gelmişti. Yani ben buradan ne anlıyorum? O zaman A'da olup da B'de olmayan elemanların görüntüleri eksi 1'e 2 gelmiş oldu. Peki FA'da olup da FB'de olmayan bir eleman var mı? Bak FA bu, FB bu. Solda olup da sağda olmayan bir eleman var mı? Hayır, yok. O zaman burası ne gelecek? Boş küme gelecek. Şimdi bu küme boş küme mi? Hayır değil. O zaman birinci yargı gitti. Geliyorum ikinci yargıya. F A kesişim B. Yani ortak elemanın görüntüsünü bana bul diyor. 1'in görüntüsü kimdi? Eksi 1 değil miydi? O zaman ben ne anlıyorum buradan? A kesişim B kümesinin yani 1'in görüntüsü eksi 1 gelmiş oldu. Sadece bir elemanlı küme. Bu da neye denkmiş? Neye eşitmiş? A'nın görüntüsüyle B kümesinin görüntülerinin ortaklarına eşitmiş. Şimdi bak dikkat et. Şu iki kümenin şu anda ortakları kimler? Hem eksi 1 hem de 2 değil mi? Öyleyse F A kesişim F B'de kim gelmiş oldu? Dikkatli ol. Eksi 1'e 2 gelmiş oldu. Eşit mi buradaki küme? Değil. O zaman ikinci yargıda gitti. Geliyorum A birleşim B kümesinin görüntülerine. Şimdi A birleşim B kümesi kim? Eksi 1, 2, 1, 2 ve 3 elemanlarından oluşuyor. Peki bunların görüntüleri kim? Bak onları ben sana yukarıda yazdım. Hemen yazalım bunları. Bir kere F, A birleşim B. Tekrar ediyorum. Ne demek bu? A birleşim B'deki elemanların görüntüleri demek. Eksi 1'in görüntüsü. Eksi 1. 12 önce bir yazdık. Eksi 2'nin görüntüsü kim geldi? 2 gelmiş oldu, yazdık. Bunu zaten yazmıştım. 1'in görüntüsü eksi 1 geldi. Yazdım. 2'nin görüntüsü 2 geldi. Yazdık. 3'ün görüntüsü kim geldi? 7 geldi. Onu da yazmış oldum. İşte bu kime denkmiş? Dikkat et. FA ile yani A'daki elemanların görüntüleriyle B'deki elemanların görüntülerinin birleşimine denkmiş. Hemen FA'yı bulalım. A'daki elemanların görüntüleri kimler gelmişti? Dikkat et. Eksi 1 ile 2 gelmişti. B'deki elemanların görüntüleri kimler geldi peki? Onlar da eksi 1, 2 ve 7 mi geldi? Eğer ki ben bu iki kümeyi birleştirirsem ortaya eksi 1, 2 ve 7 çıkmaz mı? Evet çıkar. Bak ne oldu? İki küme birbirine eşit geldi. Öyleyse üçüncü yargı doğru. Yani sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu.
Evet, geliyorum 7. ve testimizin son sorusuna. Bu biraz parabole kayıyor bu soru. R'de tanımlı ikinci dereceden bir fx fonksiyonu. İkinci dereceden fonksiyon grafikleri kim? Parabol. X eşittir 3 doğrusuna göre simetrik. Dur. Hatırla. Parabol kime göre simetrikti? Kime göre simetrikti? R'ye göre. Yani adam sana aslında şu anda bu parabolün kimini vermiş? Tepe noktasını vermiş. Bir fonksiyonmuş. Buna göre bir adet denklem elimde var. F eksi 2 100 ise buradaki değerler kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım bak. Elimizde ilk önce x eşittir 3 doğrusuna göre simetrik bir tane parabol alalım. Şöyle bir parabol olsun elimde ve unutma buradaki parabol şu anda tam da x eşittir 3 doğrusuna göre simetrik. Şimdi şu söylediğimi sakın unutmuyorsun. Bir kere bir parabolün simetri ekseni neydi? Aynı zamanda o parabolün tepe noktasının apsisi yani R'ydi. Bir kere bu cepte. Şunu sakın ama sakın unutmuyorsun. Bir parabolün R'sine eşit mesafede olan iki noktanın görüntüsü her zaman birbirine eşittir. Şimdi ben sana burada ne demek istiyorum? Bak şimdi. Soruda bana F1 ile F5 kullanılmış. Şimdi 1 değeri dikkatli ol. 3'e 2 bir mesafede mi? Evet. Peki 5 noktası 3'e 2 bir mesafede mi? Evet. İşte ben buradan ne anlıyorum? 1'in fonksiyondaki görüntüsüyle 5'in fonksiyondaki görüntüsü mutlaka birbirine eşit olması lazım. Yani kesinlikle F1 ile F5'in birbirine eşit olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum, unutmuyorsun. R'ye göre eşit mesafede iki tane nokta varsa bunların görüntüleri her zaman birbirine eşittir. Bu cepte. Şimdi şöyle yapalım. O zaman biz F1 ile F5'in eşit olduğunu bulduk ya. Bunları git bir isim ver. K olsun. Bak solda kim var? F bileşke F1 var. O zaman git burada F1 gördüğün yere paşa paşa bir K yaz. Burada da F5 gördüğün yere K yaz. Yazarsam soldan bir FK fonksiyonu geldi. Sağdan da A çarpı 3 eksi K'nın parantez karesi geldi mi? Geldi. Bak ne oldu bu durumda? Şu anda senin karşında K'ya bağlı bir fonksiyon çıktı. Hemen f eksi 2'nin de 100 olduğunu kullanarak sen ne yapabilirsin? A'yı bulabilirsin. Fonksiyonda K gördüğün her yere eksi 2 yaz. A çarpı 3 eksi eksi 2'nin parantez karesi geldi. Buradan da 5'in karesinden dolayı 25A gelmiş oldu. Kime eşit bu? 100'e eşit. Buradan da A kaç geldi? 4. Koy yerine. Buradan da FK fonksiyonu ne gelmiş oldu? 4 tane 3 eksi K'nın parantez karesi geldi. Hemen başla. K gördüğün yere eksi 1 yaz. F eksi 1 eşittir. 4 tane K yerine eksi 1 yazarsam dikkatli ol. İçi kaç geldi? 4 geldi. 4'ün karesinden 16 geldi. Bu da 64 yapar.
K gördüğüm yere 1 yazarsam 4 çarpı 3 eksi 1'den 2 yaptı. 2'nin karesinden 4 geldi. Sonuçta 16 çıkmış oldu. X'ini toplarsam da tüm sorunun cevabı da 80 gelmiş oldu. Yani cevabımız Bursa çıktı. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.